Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarın akşam sona erecek bir etkinliğe katılacağız. N F T Paris'in düzenlemiş olduğu bu etkinlik kapsamında kendi kripto parasını çıkartıyor ve cüzdan kalitesine göre herkese bir miktar airdrop dağıtıyor. E, cüzdan kalitesi derken bundan neyi kastediyorum? Cüzdan geçmişinizde ne kadar fazla işlem varsa, aynı zamanda da işlem geçmişiniz ne kadar eski bir tarihe dayanıyorsa o kadar fazla ödül alacaksınız. Aynı zamanda N F T Paris bir kripto topluluğu buluşması iki bin yirmi üç yılında düzenlemişlerdi. Yaklaşık olarak on sekiz bin kişi katılmıştı. iki bin yirmi dört yılı içerisinde de Şubat ayında düzenlenmesi bekleniyor. Bu etkinliğe neden katıldığıma gelirsek, normalde bu tarz etkinliklere çok katılmıyorum ancak bu projeyi Twitter üzerinden hem animaco brands hem de Sandbox takip ediyor. Ee, animaco brands bilmeyenler için bir yatırım fonu, yaklaşık olarak da bir milyar dolar civarında bir yatırımı bulunmakta bu fonun. Aynı zamanda Sandbox'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Metaverse zamanı en çok kazandıran projelerden bir tanesiydi Sandbox. Etkinlik belirttiğim gibi yarın gece sona erecek. Şimdi isterseniz hemen sayfasına geçiş yapalım ve ödülü talep edelim. Biraz önce de belirttiğim gibi cüzdanınız ne kadar eski ise ve ne kadar fazla işlem yapıldıysa ona göre bir ödül alacaksınız. Ee, şuradan ödül ayrıntılarına bir gelelim isterseniz. Türkçe'ye çeviriyorum. Ödül alabilmek için birazdan size göstereceğim şekilde bir domain yani kullanıcı adı almanız gerekmekte. Tamamen ücretsiz olaraktan alabiliyorsunuz. Aşağıya doğru inelim. E, ödüle uygun olup olmadığınızı kontrol edebilmek için gerekli sayfa on üç Ekim tarihinde açıldı. E, şu anda kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, N F T Paris token'ı yaklaşık olaraktan yüz milyarlık bir arzı olacak. Bununla birlikte ödül dağıtımı on sekiz Ekim tarihinde Polygon ağı üzerinde yapılacak. Direkt olaraktan cüzdanlarınıza gönderilecek tokenlar. Yani sizin claim etmenize gerek kalmayacak. E, token kontrat adresi bu şekilde burada gösterilmiş. Cüzdanınızı siteye bağladığınızda cüzdan kalitenize göre bir miktar token ödülü yansıyor. E, benim cüzdanıma yaklaşık olarak bin altı yüz tane token yansıdı. E, bununla birlikte getirdiğiniz arkadaşınız için de, e, yüzer tane token kazanabiliyorsunuz. Hemen şimdi işlemlere geçelim. E, bu arada arkadaşlar etkinlik kısa süreli bir etkinlik. E, bu yüzden değerli olabilir. Yaklaşık olaraktan şu an itibariyle bir buçuk iki gün sonra sona erecek etkinlik. E, peki ne yapmamız gerekiyor? Bu sayfaya geldikten sonra bu butonu tıklıyoruz. Devam diyoruz. E, bu arada şurada belirtmişler, birden fazla cüzdanınız varsa aynı hesaba bağlayaraktan ödül miktarınızı artırabiliyorsunuz. E, bunun için buradaki siteyi kullanabileceğinizi söylemişler. Cüzdanını bağla diyerekten MetaMask hesabımı buraya bağlıyorum. Cüzdanımı bağladım. Şimdi benden bir tane imza istiyor. Onunla devam ediyorum.
E, sayfaya giriş yaptım gördüğünüz üzere. Yaklaşık olaraktan bin altı yüz tane token hesabımda görünüyor arkadaşlar. Buradan da görebileceğiniz üzere. Siz de ilk başta siteye bağlandığınızda bir tane kullanıcı adı almanızı isteyecek. E, kullanıcı adını alıyorsunuz. Sonra claim butonuna tıklıyorsunuz ve işlemler tamamlanmış oluyor. Kendi referans kodunuzu buradan görebilirsiniz. Bu arada kayıt sırasında bir tane referans kodu isteyecek. Onu da açıklama kısmına bırakıyorum kendi referans kodumu. Onu girdiğinizde ekstradan bonus kazanabiliyorsunuz. Zaten sayfada da belirtiyorlar. İşlemler bu kadar. Bunun haricinde burada toplanabilen rozetler bulunmakta. E, muhtemelen bu rozetlerin ekstra getirileri var ancak birazcık çetrefilli bu rozetler. Onu da buradan belirtmiş olayım. Dağıtım belirttiğim gibi on sekiz Ekim tarihinde yapılacak. Borsa listelemesi ne zaman olur, nasıl olur bunlar hakkında henüz bilgi yok. E, bilgi geldikçe ben de sizlerle paylaşırım. Ekstra olaraktan bu tarz etkinlikleri Telegram kanalından da paylaşıyorum arkadaşlar. En son paylaştıklarımdan bir tanesi olan Robo etkinliği var mesela. Açıklama kısmına onu da bırakırım. Bu tarz etkinlikleri de Telegram kanalımızdan takip edebilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.